Merhabalar arkadaşlar. Sig 550 tüfeklerin şarjörlerini doldurmanın iki tane yolu var. Bu İsviçre ordusunun mermileri gönderme şekli, yani bu şey, bu plastik tutuculara bağlı 10 mermi. Ya bunları bu plastik tutucudan tek tek çıkartıp şarjörün içine basıyorsunuz. Şöyle. Veyahut da şunu çıkartalım. Veyahut da bu mermileri bu tutucudan tek tek çıkarmakla uğraşmıyorsunuz. Şöyle bir aparat var. Bu aparatı şarjörün arkasına yerleştiriyorsunuz. Daha sonra da mermilerin bu tutucusunu da buna yerleştirip kuvvetli bir şekilde bastırıyorsunuz. Bu şekilde 10 mermi basılmış oluyor. Sonra diğer tutucuyla 10 mermiyi alıp aynı işlemi tekrarladığınız zaman 20 kapasiteli şarjör doldurulmuş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere.